Ramazan ayının ilk gününden herkese selamlar. Bu Ramazan menülerimi çekmeye karar verdim. En büyük isteğim de israf etmeden evde bulunan malzemelerle yapabileceğim yemekler. Olmazsa olmaz mercimek çorbası, tabii ki önce onunla başladım. Patates, soğan, havuç ve mercimek ekledim. Baharatlarını koydum, kaynattım. Tereyağını ekledim ve blenderdan geçirdim. Buzlukta birazcık etim vardı. Onu ince ince doğradım. Kızgın tencerede önce etimi mühürledim. Sonra kapağını kapatıp kısık ateşte biraz pişirdim. Sonra üzerine bol soğan ekledim ve baharatlarla bir sote haline getirdim. Biraz da salça ve su ekleyerek. Çok lezzetli oluyor böyle. Ve bir de Kemalpaşa yaptım. 1 litre suya 3 su bardağı su şeker ekledim. Şeker eridikten sonra kaynamadan Kemalpaşaları da ekledim. 15 dakika pişirdim. Altını kapatıp kapağını kapattıktan sonra da 15 dakika dinlendirdim. Bizim bugünkü menümüz bu kadar. Yanına bol yeşillikli bir salata ve tabii ki Ramazan pidesi. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.